O baba bana geliyor bak. Kaç kaç. Ah bu da burada. Allah bu da burada. Kim kime saldırıyor şu an belli değil. Burada ay bu var, bu, bu çok gıcık, bu çok gıcık, bu çok gıcık. Kaç kaç kaç. Allah kaç kaç kaç. Buradan şöyle kaç. Buradan şöyle kaç. Oo. Oo, domuzlar saldırıyor. Ortalık karışmış burada. Burada ortalık karışmış. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir seri başlıyoruz. Ama mini bir seri olabilir çünkü çok ilerleyemeyebiliriz. Çılgın bir seri olacak. Don't Starve Rise of Giants D L C'sini oynayacağız. Ama bu D L C'yi modla oynayacağız. Basit modlar kullanıyorum. Sağlığımızı göstersin. Canavarın sağlığı, e, harita. Bu kadar. Yani üç tane modumuz var. Çok bir şey yok. Ama bunun özelliği şu olacak arkadaşlar. Rise of Giants ve tabii ki ben gene ruhsuz otomasyon, ruhsuz robotumuzu seçeceğim. Bundan vazgeçemiyorum bu oyunda. Dünya. İşte burada her şey değişecek. Öncelikle günü uzun gün yapacağım ki aksiyonu bol olsun. Yoksa gece çünkü yapacak çok bir şey yok. Yani yaptığımız şeylere değmeyecektir. Gerçekten çılgın olacak. Şunu arttıracağım çünkü bunları toplamakla uğraşmak da bize vakit kaybettirecek. Gerek yok. Bizim amacımız aksiyon, aksiyon, aksiyon. Şundan çokça olsun. Bu bizi kurtaracak. Şunun ne olduğunu hatırlamıyorum. Bu nasıl bir canavardı ama bir tane bundan da koyalım. Bunların canavarların sayısını arttıracağız. Bunlara gerek yok. Bunlar şey zaten. Gerek yok ya. Hiç, hiçbir gereği yok yani. Vark. Vark zor muydu? Bunu da çok hatırlayamadım ama yine de mor yapacağız. Bakalım ne çıkacak. Bakalım ne çıkacak. Ne çıkacak. Şunu da yapalım. Bu da bol olsun. Bu mor olacak. Bu mor olacak. Bu mor olacak. Kurtlar olacak. Bolca örümcek olacak. Şunu yapmayacağım. Şu çok gıcık bir şey. Bunu hiç sevmiyorum. Saçma saçma çıkıyor. Buna gerek var mı? Hadi bu da mor olsun. Bunları çok yapacağım. Bunlar çokça çıkacak mesela. Bayağı zorlu. Ama tabii güzel yanı şunu mor yaptığımız için bolca şey çıkacaktır arkadaşlar. Gears e, spawn olacaktır bunlardan. O da bizi bir süre kurtarır. Bakalım gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Başlıyorum. Hayırlı olsun. Başlıyoruz arkadaşlar. Heyecanlıyız. Ve birazcık da çekiniyorum. Çünkü çok fazla canavar var etrafta. Hemen hızlıca kalkmam lazım. Hızlıca kalk. Hemen bir şeyler topla. Onu değil oğlum. Toplaya toplaya onu mu topladın? Ortalık fena karışabilir. Sesleri duyuyorsunuz. Canavarlar orada birbirlerini yiyorlar. Dikkat ederseniz. Ah, uh, bu da burada. Sen ne yapıyorsun? Hmm. Şimdi şöyle bir bakalım hemen. Ha, şurada hemen şey var. Güzel. O baba bana geliyor bak. Kaç kaç. Ah bu da burada. Allah bu da burada.
Kim kime saldırıyor şu an belli değil. Burada ay bu var, bu, bu çok gıcık, bu çok gıcık, bu çok gıcık. Kaç kaç kaç. Allah kaç kaç kaç. Buradan şöyle kaç. Buradan şöyle kaç. Oo. Oo, domuzlar saldırıyor. Ortalık karışmış burada. Burada ortalık karışmış. Yiyeceği alalım. Çok iyi yiyecekli de aslında hiç var ya, hiçbir işimiz yok desem yeridir. Bizim şey nerede ya? Lan vurma bana sakın. Ha, seni arıyorum ya. Gel buraya. Burayı var ya bu temizler. Şunlara bir tane çarparsan ağzına konu kapanır. Hop. Hop. Gel gel gel. Oh. Allah. Aman ha, aman ha. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Heh, aradığım şey tam olarak bu. Vurma. Vurma. Evet güzel. Bununla bir kapışın siz. Kapışın siz. Siz kapışın, ben şunların ikisini de yiyeyim. Şöyle canımızı bir yükseltelim. Bu, bu seride bu robotu seçmemin sebebi bu. Çünkü robot Gear'la canını dört yüze kadar yükseltebiliyor arkadaşlar. dört yüz. dört yüz. Şu anda yüz kırkız. Ve bir sürü Gear çıkacak şimdi. Bana gelmeyeceksin değil mi? Ona saldır. Ha? Şöyle biraz sen ona vur, sen ona vur. Yap bir çılgınlık. Neyse bunları bırakıyorum abi. Çünkü bunlardan daha çok karşımıza çıkacağı için. Gears beklemenin bir manası yok. Uh, burada kamp var ama daha hayata gelmemişler. Bundan yine bir tane var. Ya kamp da vardı. Allah, buradan yine bir savaş sesleri duyuyorum ama hadi hayırlısı bakayım ya. Domuzcuk sen bunu yenemezsin gibi geliyor bana ama. Bakayım. Ha neyse, ikincisi geldi, iyi oldu. Benim bir silahım olsa. Neyse şundan da şimdi Gears çıkar. Domuzcukların çok olmasını seviyorum. Ölme. Sen lazımsın bana. Ha? Hadi bir tane daha vur. Evet, ben şunları alayım. Oo, Purple Gem. Purple Gem. Mor. Şunun ikisini de yiyorum arkadaşlar. Canımız yüksek olsun. Başımız belaya girmesin. Bir de dikkat edelim. Çünkü burada toplama yapmadığım için. Oo, bu, bu problem. Sen bunu alamazsın abicim. Biz buradan kaçalım. Biz buradan kaçalım. Biz buradan kaçalım. Bu bize problem yaratır. Bu eleman bize problem yaratacak. Cheers'ımız yok. Şunu dövüş, onunla dövüş. Şu flint'i alalım. Ne olur ne olmaz. Şundan biraz toplama yapalım. Bunu da bu yüzden açtım yani. Bu karmaşada bizim büyük... Oo, oo, şundan çok fazla var ya. Bu sıkıntılı ya. Öbürlerinden olsaydı küçüklerden. Sen bunu indirebilir misin? Ben pek, pek bir ihtimal vermiyorum diyordum ama sen bu işi hallettin kardeşim. Hemen şöyle iki yüz yirmiye al. Ya silahım olsa sana deli yardım edeceğim de işte silahım yok kardeşim, kusura bakma. Ben seni bununla baş başa bırakmaktan başka seçenek göremiyorum. Hadi size mutluluklar dilerim. Ben şu taraflara kaçayım birazcık. Bakalım neler var. Oh, burada da domuzlar indirmiş. Hep domuzlar öldürülmüş yalnız. Derken ikinci yer daha. Biz bunu bir dört yüze tamamlayacağım hemen. Ondan sonra toplamaya başlayacağım arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi yiyecek sıkıntısı hayatta çekmeyiz burada. Yani mümkün değil.
Burada yiyecek sıkıntı değil abi. Burada can sıkıntı. O yüzden dört yüzlerde gezmemiz şart. Şart. Şu zıplayan o gergedandan derken bak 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 bak. Domuzcuğu indirdi bak bak, eşek sıpasına bak. Bak evi de yıktı. Bir domuzcuk da sen orada. Domuzcuk git başka yerde takıl onunla. Heh. Git onunla başka yerde savaş. Bakayım ne kadar canı var. Aa, az canı kalmış ha. Vur ona bir tane. Allah seni kahretmesin. Çok az kaldı canı be. Gel şu ağacı kır. Gel şu ağacı kır. Şunu gel. Ah be. Terse gitti. Şunu yetiş, şuna yetiş, şuna yetiş. Yetiş, yetiş. Lan yanlış şey yetiş. Neyse dur. Allah. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Buraya gel, şu ağacı yık. Odunum yok. Ay. Ulan bir silahım olsun geleceğim sana bak. Silahım yok şu an için. Gel şurayı yık biraz hadi. Burayı da yık hadi gel. Gel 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 gel. Heh, şöyle şurayı da alayım. Gel sen şurayı yık. Ben sonra oraları toplayayım. Gel. Ne yapıyorsun? Hadi hadi hadi. Allah lan yıktırırken kendimizi gömçürüyorduk. Ha, hadi git bakayım. Gelme tamam git hadi yeter. Hayır. Tamam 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 güzel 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 panik yok. Ama yukarıda bir şeye saldırdı o, bir şeye sardı yukarıda. <laughs> İyi, iyi oldu. Sen ne yapıyorsun? Sen kal orada. Burada bir domuzcuğa mı sardın? Ne yaptın? Şapşal. Şuradan kaçalım abi. Bunu öldüremeyeceğiz çünkü aslında bir... Gel abi. İkiniz birden gelebilirsiniz. Oo, yukarıyı da indirmiş. Pis köpek. Allah. Seni kahretmeye. Ateş etme. İndir onu. Vah be, ona vurduramadım. Birbirlerine çarptırmaya çalışıyorum ama yemedi şu ana kadar. Tamam. Şunları bir toplamaya çalışayım. Ah! Sıkıntı büyüdü. Sıkıntı büyüdü. Aa, bir de burada var. Allah. Tamam kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç, bırak her şeyi, bırak kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç, ortalık fena. Ortalık çok fena. Ortalık karıştı. Düzen bozuldu. Bak bir de bunlar da var. Gelme lan. Gelme. Bakayım. Belki şunlardan bir şeyler çıkar. Bak yukarıda gene bir şeyleri yıkmış, parçalamış gerizekalı ya. Sürekli bir şeyleri parçalıyor ya arkadaş. Arkadaşın ciddi problemleri var bu arkadaşın. Bu arkadaşın ciddi problemleri var. Gel buraya gel. Gel bakayım canın ne kadar iyi. Gel. Seni şu domuzcukla kapıştırtayım ben. Gel buraya gel. Buradayım ben. Nereye gidiyorsun? Gel şu domuz, domuz evini de yık gel. Gel. Heh, sen ona vur. Domuzcuk vur ona. Domuzcuk vur ona.
Lan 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 bana vurma, bana vurma, domuzcuğa vur. Vur hadi bir tane daha vurun. Şeye ihtiyacım var. Hah. Oh be. Tamam. Şöyle bir toplayalım. Şöyle bir toplayalım hepsini. Hı. Şimdi biz ateş yakabiliyor muyuz bu arada? Yakabiliyoruz. Tamam. Gençler şuraya bir ateşimizi yakalım. Şunları bir pişirelim. Sıkıntı çekeceğiz çünkü belli yani. Güzel güzel güzel, böyle güzel gidiyoruz. Şimdilik iyi durumdayız. Şimdi iyi durumdayız. İyi durumdayız. Değil mi? Değil mi? Bence iyi durumdayız. Güzel. Şunu pişirelim. İki tane ciğerimizi patlatalım. Şunlar pişmiş halde dursun. Lazım olduğunda gömelim. Açlıkla ilgili dediğim gibi problem yaşamıyoruz. Çünkü bolca bolca. Bunu bir yiyelim abi. Tamam. Şundan ye. Hoppa. Kaç oldu? üç yüzü gördük. üç yüzü gördük. yirmi yirmi artı artı üç yüzü gördük. Şimdi şuraya bir düzene sokalım. Neyimiz var neyimiz yok bir görelim abi. Taşımız hiç yok. Taşımız maalesef ki hiç yok. Evet, bu birazcık problem olabilir. Şuna bir fuel daha ekleyelim. Güzel. Arkadaşlar sabah olmak üzere. Sabah ola hayır ala. Şöyle bir haritayı da biraz bakalım. Şurada biraz dolanıp şuraları şundan belki bir ciğer daha koparabilir miyim diye bakıyorum ama aşağı doğru ineceğim ya. Şöyle biraz aşağı doğru gideyim. Haydi. Şunu bırakacağım abi. Şunu drop yap. Tamam. Tamam, siz burada takılın gençler. Derkene. Yemek falan çok da... Oo, burası şey mi? Çöl mü burası? Burası çöl mü? Çöl. Kurtlar murtlar vardır burada kesin ha. Biz buradan çıkışı da bulalım da sıkıntı çekmeyelim sonra bak. Canımız çok düşük değil. Ama yani... Ama yani var ya. Allah. Korktum ya. İyi kurtlar yok en azından. Aha. Sen ne yapıyorsun? Vurma vurma dur. Git buradan. Hah. Bak bak buralarda bir yerde o gene zıplayandan var. Sallanıyoruz belli yani. Gel bakayım lan örümcek. Şununla kapışır mısın? Bunlar ikisi kapışmaz ya. Bunları kapıştırana kadar. Aha buradaymış bizimki. Bizim başımızın belası. Dur sen takıl. Şu ikisini de alıyorum arkadaşlar. Bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde aynen kaldığımız yerde çölde devam ediyor olacağız. Bakayım ne kadar canım var. Ah, seni yer bu. Bu seni yer kardeş. Bak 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 bak. Bana gelme, ona gel ha. Aha. Aha ortalık karıştı. Aha ortalık fena karıştı bak. Aha. Oo sen çok çabuk indin ya. Dur sizleri toplayak da lazım olursunuz gene. Gelme gelme bana gelme dur. Tamam gelme dur. Bak evi yıktı geri zekalı ya. Ev bırakmadı ruh hastası manyak. Ev bırakmadı. Arkadaşlar bölümü burada bitiriyorum. Bu bölümün karmaşası bitmez bitmez. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.